Köy enstitülerinde iş içinde eğitim esas alınmış, yaparak, yaşayarak, üreterek edinilen bilgilerin hayatla bütünleşeceği, ancak kalkınmaya ve gelişmeye katkı sağlayacağı düşünülmüş, çatısı öyle kurulmuştu. Yine bir başka öğretmenimizin bulunduğu köy halkının kültürüne ve oranın ekonomisine yapmış olduğu başarılı çalışmalarını anlatacağım. 1947 yılı Kastamonu Gölköy Enstitüsü mezunu olan bir öğretmenimiz bulunduğu köye geldiğinde o köyün meyvecilikte kendini geliştirmiş ve o köyün meyve ıslahı üzerinde çalışmalar yapmış. Budamasını, gübrelemesini, sulamasını ve meyve ıslahında en önemli konunun da aşılama olduğunu köylüye yaparak, yaşayarak anlatmış ve burada başarılı kazanımlar elde etmiştir. Bu öğretmenimiz köyde yaptığı bir inceleme sonunda köydeki doğuran ineklerin yavrularının doğar doğmaz birkaç gün içerisinde öldüklerini tespit etmiş. Köylülerle konuştuğunda bu yavrulara doğum sonrasındaki ağız sütünün verilmediğini anlamış ve ölüm olaylarının bundan oluştuğunu köylülere anlatmış. Fakat köylüler bir türlü inanmamışlar. Ağız sütünün ağır süt olduğundan yavrunun bağırsaklarında kitle oluşturduğunu ve o nedenle yavruların öldüğüne inanmışlar. Bu inançtan hareketle yavrulara süt vermezler ve yavruların ölümüne neden olurmuş. Öğretmen bakmış, anlatamayacak. Köylüler anlatmakla bir şey anlamayacaklar. En sonunda kendine göre bir kural geliştirmiş. Kendine bir inek almış. İneği yavruya yatırmış. İneğin yavruladığı akşam köylüleri ahıra toplamış. Bakın gelin, benim inek yavruluyor bu akşam. Kendi gözünüzle görün, yavru doğar doğmaz annesini emecek ve benim ineğin yavrusu ölmeyecek demiş. Bunu iddia ile söylüyorum size. Ve köylüler gelmişler, olayı izlemişler. Ve yavru doğar doğmaz birkaç dakika sonra ayaklanmış, annesini emmeye başlamış. Annesini emdikten sonra yavrunun ölmediğini köylüler izlemişler ve ancak o zaman inanmışlar.
Köy enstitüleri mezunlarının köylünün hayatına dokunması, köylünün ekonomisini geliştirmesi, tarımını geliştirmesi, kültürünü geliştirmesinde ki yararlar sayılmayacak kadar çoktur. Bu da onlardan bir tanesidir. Bindi, kırat.
He.
Bir at iki ayağının üzerine kalktı, bir kişnedi.
Ya binince he?
Ya biner binmez hani dediniz ya hayvanlar böyle bir kişneme yaptı, bir güzel kişnedi.
He he.
Yani kampanaları hatırladınız mı?
Tabii tabii.
Okulda çan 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 çalardı kampanalar.
Ya bura dağ başı, 2 liradan aşağı çay verir mi burada?
Neşet Bey'in de sesi öyle kampana gibi çıkıyor.
Ya, <laughs> içerler ya, içmesinler ya.
Hayır. Köy enstitüleri tükettiğini üreten, devlete yük olmayan kuruluşlar, eğitim kurumları demiştik. Onu daha iyi anlayabilmek için biz kimiz manzumesini okumak yeterli olacaktır. O zaman köy enstitülerinin nasıl kurumlar olduğu daha güzel anlaşılacaktır. Biz kimiz? Toprağı işleyen, harmanda hasatı döven, değirmende un eden köylüyüz, enstitülüyüz. Ekmeği hamurundan, toprağı çamurundan yoğurup işe yaratan köylüyüz, enstitülüyüz. Demiri şekillendiren, çeliğin suyunu veren, sanatı da yücelten köylüyüz, enstitülüyüz. Atölyede zanaatı, toprakta ziraatı, yaratan yeni hayatı köylüyüz, enstitülüyüz. Köyden gelmiştik, köye dönecektik, cehaleti de yenecektik, köylüyüz, enstitülüyüz. Kendi üreten, ürettiğini yiyen, devlete yüklenmeyen köylüyüz biz, enstitülüyüz. Körükte soba üreten, köyün evine diken, mobilyasını da çeken köylüyüz, enstitülüyüz. 13 milyon insan var, 11'i köyde yaşar. Öğretmen köye koşar, enstitülü biz köylüyüz. Yaşıyordu karanlıkta, yürüyordu yoksullukta, yüzüyordu yoksullukta. Yürümüştük aydınlığa, köylüyüz, enstitülüyüz. Çalışan, çabalayan, terini toprağa akıtan, yüzler, binleri doyuran biz köy enstitülüyüz. Kader değil, yenecektik, savaş açtık, ezecektik, kazanarak gidecektik, köylüyüz, enstitülüyüz. Bahçede sebze ürettik, Seraya fide de diktik, su verdik, ilaç verdik. Biz köy enstitülüyüz. Dağlardan odun kestik, yaylalardan su indirdik, okullar inşa ettik, köylüyüz, enstitülüyüz. Kalkınma olacaktı köyden, kalkınacaktık hep birden. Aldılar elimizden, enstitülüyüz, köylüyüz. Ağalık düzenine son vermek ezenine, Muhammed'in izine biz köylü enstitülüyüz. Bizdik karanlığı yenen, cehaletle savaşırken bize savaş açıldı. Neden? Biz köylü enstitülüyüz. Bize komünist dediler, ballı böreği yediler. Halk yoksuldur, sendeler, köylüyüz, enstitülüyüz. Köyler şehirde toplandı, okullar hepten kapandı. Ürün üreten de kalmadı, köy yandı, köylü de yandı. Köye hizmeti çok gördüler, köylüyü şehre sürdüler. Cem olduk şehirlerde, sorunlar büyüdü birdenbire. Gelmişiz 2000'lere, kuruldu evler şehirlere. Eski tas, eski hamam kalmasın köylü köylerde. Bu aymazlık, bu terslik durmaz böyle sürerse ne er kalır ne erlik, yakın batar bu ülke. İstiyorsun yücelmek, pardon, istiyorsan yücelmek, köye köylüye dönmek, yükselir medeniyet Mustafa Kemal'i bilmek. Ulusun efendisi neden köylü demişti? Çünkü o üretendi, üretmek medeniyetti. Aymazlığı bırakmalı, köylü köyünde kalmalı. Yeniden enstitü ruhu köylerde canlanmalı. 21.12.2018 Davut Kemal. Bitirdik.
Bitti mi?
42-43'e kadar yetişen ve mezun olan öğretmenlerimiz tam yetiştiler onlar. Tam köye rehber olabilecek, köye lider olabilecek vasıfta yetiştiler. Ve o işlevlerini de köye gittiklerinde son derece güzel sürdürdüler. Köylüye yardımcı oldular. Köylünün gelişmesinde Görev üstlendiler ve yaptıkları işlerle köye damgalarını vurdular onlar. Okuldan mezun olan öğretmenler kendilerini hangi alanda geliştirdilerse o alanla ilgili araç gereçler onlara veriliyordu. Örneğin demirci küreğiyle, örsüyle, pardon, küreğiyle diyorum, körüğüyle, Örsüyle, çekiciyle, ana malzemeleri demircinin budur.
Körük, Ha, körük.
Bunlarla geliyordu. Marangozlara o gün için bir planya verme olasılığı yoktu. Devletin gücü yoktu ki verebilsin böyle bir şeyi. Ancak bir planya yerine geçen bir el aleti veriyordu. Bazı elle kullanılacak aletlerle geliyorlardı. Örneğin benim öğretmenim marangozluk da kendini geliştirmişti. Dedik ya, bir parmağını da kaybetmiş, marangoz atölyesinde makineye kaptırmış. O bir takım marangoz aletleriyle geldi. İşlikte bizi çalıştırdı. O aletleri biz de alıştık onları kullanmayı. Bazı şeyler üretirdik kendimize göre. İşlikte köyün gençleri gelir. Köyün gençleri de orada öğretmenden aldıkları bilgileri somut verilere şey yapardı, aktarırdı. Benim çevremde bildiğim köy enstitülü, Kastamonu Gölköy Enstitüsü'nden mezun olan 1944'te köyüne gelen Necati Yavuz diye bir öğretmenimiz kendi köyünde arıcılığı geliştirdi. O güne kadar arıcılık o köyde boru kovanlarda yapılıyordu. Boru kovanlarda yapılan arıcılık ilkel yöntemlerle oluyordu. Arıcılığın, arının bakımı çok güçtü. Arıların verimi de düşük oluyordu. Necati öğretmen marangozlukta köy enstitüsünde kendisini geliştirmiş bir öğretmendi. Kovanlarını kendisi okulun işliğinde öğrencileriyle ve köyün gençleriyle beraber yaptılar. Yaptıkları kovanları köylülere verdi. Köylülerin ne şekilde kovana arılarının aktarılmasını öğretti onlara ve fenli kovan arıcılığı köyünde geliştiren bir öğretmen olarak Necati öğretmeni tanıdık biz. Başka bir öğretmen Neşet Efe'yi tanıyorum. Yine aynı 1944'te köyüne geldi.
Köyünde öğrenci velilerinin evlerini gezdiğinde evlerde soba olduğu olmadığını tespit etti. Köylüler ocakta ısınıyorlardı. Bugün şömine dediğimiz köylerde büyük ocaklar vardı. Bu ocakların her biri birer orman tüketiyordu. Orman yağması oluyordu. Çok odun yanıyordu. Çok odun yanacak ki ta evin, odanın arka taraflarını ısıtabilecekler. Ancak çoluk çocuk ısınacak kalabalık ev halkı. Öğretmenin çok ilgisini çekti Reşit Efe'nin bu olay. Biz o zaman talebeydik, öğrenciydik ilkokulda. Olayı yakından takip ediyorduk. Benim öğretmenim değildi ama komşu köyde olduğu için gidip geliyorduk. Öğretmenimizle birlikte ziyarete gidiyorduk. Oradan tanık olduk bu olaya. Bizzat yaşadık bu olayı. İlçeye indiğinde ilçede alışveriş ettiği bakkallarla ilgi kurdu. Bakkalların gaz tenekelerini ve yağ tenekelerini onlardan aldı, temin etti, köye getirdi. Köy işliğinde çocuklarıyla beraber bir yılın içerisinde 21 tane köye soba yaptı ve evlerin ortasına kurdu.
Böyle. O zaman devrim yani.
Evet, bu bir devrim tabii. Buna bir devrim diyebiliriz. Çevrede süs aletleri haline geldi. Bazıları televizyonda görüyoruz, kapalı mekanlarda bu aletleri sergiliyorlar.
Evet, boyunduruk var, yaba var, değil mi? Kara saban var.
Evet, karasaban var.
Evet.
İşlik aletleri şunlar, kadınların işlik dokuma aletleri.
Evet.
Tırmık var. Ekini tırpanla biçildiği zaman tabii dökülüyor tarlaya. O döküntüyü toplamak için şu tırmık. İşte yayıklar bozuldu.
Tırpan koymuşsunuz, yeni ilaveler olmuş.
Tırpan, ekim biçme,
Evet.
odun kesme bıçkısı.
Bıçkı, değil mi? Evet.
Evet, onun adı yaba. Yaba harman döverken harmanın altını üstüne aktarmak için ona yarıyor.
Som savrulma denirdi, değil mi?
Düven, öküzlerin çektiği harman sürmek için o düven, düven diyoruz. Daha düvenin üstünde bir pamuk ve yün atmak için ne onun adı
Evet.
Yay.
yay, yay değil mi?
Yay.
Ha, yay denilen alet var orada.
Pamuk atmak.
Bir kısmı görünüyor.
Evet.
Pamuk ve yün.